Evet sevgili izleyenler, bugün Gaziler Haftası ve Gaziler Günümüzü kutluyoruz. Tosya'da Cumhuriyet Meydanı'nda çelenk sunumundan sonra Gaziler Derneğimize ziyarete geldik efendim. Burada da gazilerimiz var. Merhabalar efendim. Gaziler Gününüzü kutluyoruz. Allah sizleri başımızdan eksik etmesin diyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz? Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet Kalmırgan. 74 Kıbrıs gazisiyim.
74 Kıbrıs gazisi.
Evet.
Evet efendim.
Başka da emekliyiz işte. <laughs>
Bu vatan sizlerle gurur duyuyor efendim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Allah'ım sizlere...
Vatan olmadıktan sonra olayın kıymeti yok ya.
Evet, evet, çok doğru. Sizi de tanıyabilir miyiz?
Ben Ali Yücel. 74 Kıbrıs gazisiyim.
Kıbrıs gazisi.
Kıbrıs gazisiyim. Savaştık, geldik. Gaziyiz. Emekliyiz. İşte.
Şöyle gösterebilir miyiz?
He.
Evet.
Emekliyiz, öylelik işte geçirdik.
Allah sizlere uzun uzun ömürler versin efendim.
Sağ olun, var olun.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ahmet Kasısı. Birinci kişi Barış Hareketi'nden Kıbrıs Gazisi.
Kıbrıs gazisi.
Evet, Tosya Gogomus Köyü.
Bizim şöyle söyleyeyim, vatan uğruna gerçekten Kastamonu'dan, Tosya'dan ve ilçelerinden çok gazimiz, çok şehidimiz olmuş. Ölenleri rahmetle anıyoruz. Sizlere de Rabbim uzun uzun ömürler versin diyoruz.
Sağ olun, var olun.
Amin.
Sizleri de tanıyabilir miyiz?
Ben Aşağı Kayıköy'ünden Ahmet Çalışkan Gazi, Kıbrıs gazisiyim.
Nasıl yaralandınız? Nasıl oldu?
Ben yaralanmadım.
Muharip Gazi.
Muharip gazisiniz.
Evet, ben yaralanmadım. Yalnız hareket ikisine de katıştım.
Evet.
Evet, top nişancısıydım ben.
Top nişancısıydınız.
Evet. Topta nişancı olarak görev yapıyordum.
Evet. Allah sizlere uzun ömürler versin diyoruz.
Beşparmak dağlarında gezdim. Kıbrıs'ın Girne, Lefkoşa, Magosa, Arçöz buralarda, o bölgelerde gezdim. Maraş.
Evet.
Ben gittim.
Evet, burada bir Kıbrıs gazimiz
İngiliz üstünde nöbet tuttum.
İngiliz üstünde.
Evet, aşurtmalı dürbünle.
Evet. Allah uzun ömürler versin diyoruz.
Amin, sağ olasın.
Hayat nasıl gidiyor? Memnun musunuz?
Çok memnunum ben. Şimdi olsa yine giderim.
Allah'ım uzun ömürler versin diyoruz. Evet, sizi de tanıyabilir miyiz?
Evet, ben Bekir Başak. Kıbrıs gazisiyim.
Bu vatan için seve seve canımızı yine veririz diyoruz. Allah'ım sayılarınızı artırsın diyoruz. Sizlere uzun uzun ömürler versin diyoruz. Evet sevgili izleyenler, Kıbrıs gazilerimiz buradalar. Evet, Tosya'mızın gururu, onuru. Fırat'cığım merhaba. Gaziler Günü'nü kutluyorum ablacığım.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol ablam.
Nasılsın, iyi misin?
Hamdolsun gördüğün gibi işte.
Fırat'cığım bugün Gaziler Günümüz. Tabii ki Gaziler Günümüz bir gün değil, her gün gönlümüzde, her gün yüreğimizdesiniz.
Evet ablam.
Biraz duygularını alabilir miyim Fırat?
Ablam bu duygu anlatılmıyor, yaşanır diyeyim ben sana. Bu duygu anlatılmıyor, yaşanır.
Bu duygu yaşanır diyorsun değil mi Fırat'cığım? Sen bizim gururumuz, onurumuzsun, Tosya'mızın gururusun.
Allah'ın verdiği bir... Evet, doğrudur ablam. Evet ablam. Ama sadece ben değil, tüm gaziler.
Aynen öyle. Tüm gaziler ve senin başından sonuna kadar gazi olmanla birlikte o duyguları hep beraber yaşadık ve yaşam mücadelen, hayata tutunman, devlete olan, Türkiye'ye olan bağlılığın bir ayrıydı.
Evet Allah.
Seni yürekten kutluyorum.
Ama ablam bak, dün gazi ablamın şey cepheye giderim koşa koşa en önde.
Tekrar alabilir miyim Fırat?
Cepheye tekrar dün gazi oldum, bugün cepheye tekrar savaş oldu. Allah göstermesin öyle bir şeyi.
Harikasın.
İlk önce ben giderim en önde cepheye.
Bu vatan sizlere çok şey borçlu. Sizlerle gurur duyuyoruz. Evet, Fırat'ımızın babası da burada. Sizden de birkaç kelime alabilir miyim?
Gaziler Günü senede bir gün kutlanıyor. Onun gururundayız bugün. O nedenle de geldik.
Evet.
Fırat'la devamlı işimiz gücümüz Fırat. Onunla uğraşıp, onunla yatıp, onunla kalkıyoruz. Onun tedavisiyle hala uğraşıp Vaktimizi böyle geçiriyoruz.
Ben sizlerin ne kadar mücadele verdiğinizi ve hiçbir zaman ümidinizi kesmediğinizi konunun başından sonuna kadar şahitlik ettik efendim. Sizlerden de Allah razı olsun diyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Fırat'ımıza Rabbim uzun uzun ömürler versin diyoruz. Burada yine
Ama bir de iki bir şey versin. <laughs> Bir hatun isim bir de hatun.
efendim. Buradan duyurulur.
Evet.
Fırat evlenmek istiyor efendim. Fırat'ı evlendireceğiz inşallah. En yakın zamanda düğününü de hep birlikte yapacağız.
İnşallah.
Merhabalar efendim. Sizi tanıyabilir miyiz? Bizler tanıyoruz ama.
İsmim Yavuz Özgezer. Gaziyim. Milli Eğitim'de, ilçe Milli Eğitim'de çalışıyorum, memur olarak çalışıyorum.
Evet.
Dünya tek
1996 yılında Kütahya'da bir kaza sonucu yaralandım.
Evet.
Gaziler Günü senede bir kere değil, her gün anılmalı.
Her gün, her gün yüreğimizde şehitlerimiz, gazilerimiz aynen öyle.
Şehitlerimiz, gazilerimiz her gün bir
Çok teşekkür ediyorum. Gaziler Gününüzü kutluyorum efendim.
teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyenler, bu şekilde burada muhtarımız var, Yunus muhtarım. Sizden de çok teşekkür ediyoruz efendim.
Gaziler Günü kutlu olsun.
Evet sevgili seyirciler, insanın tüyleri diken diken oluyor gerçekten, duygulanmamak mümkün değil. Burası öyle bir atmosfer ki gerçekten bir gün değil her gün yüreğimizdeler. Şöyle ben size, misafirlerimiz var. Evet, burada annelerimiz var. Kıyamam. Evet sevgili izleyenler, burada annelerimiz var. Sizi tanıyabilir miyiz?
Yavrum ben Tosya Çaybaşı köyünden 20 yıl önce vefat eden Gazi Ali Güven'in eşiyim.
O. Allah'ım rahmet eylesin.
Amin.
Allah'ım sizlere uzun ömürler versin.
Hepimize, size de.
Biraz duygularınızı alabilir miyiz efendim?
Kuzum, devletimizden, milletimizden Allah razı olsun. Bizi hiç unutmuyor. Hep var olsun. Rabbim Türkiye Cumhuriyeti'ne kıyamete kadar bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Bu marşından bizi kıyamete kadar götürsün. İnsanları çok seviyoruz. Devletimizin, milletimizin yanındayız. Onlar da bizim yanımızda. Bizi her gün çağırıyorlar. Biz de geliyoruz. Başkanımız, Sayın Kaymakamımız, herkesten Allah razı olsun. Silahlı kuvvetlerimiz, emniyetimiz.
Hepinizden Allah razı olsun yavrum. Çok teşekkür ediyoruz bizi unutmadıkları için. Bizim hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Devletimiz bize bakıyor. Ama bizi anılmak bizim ruhumuzu okşuyor. Çok teşekkür ediyoruz hepinize.
Ağzınıza yüreğinize sağlık diyorum.
Hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Tekrar başınız sağ olsun, ruhları şad olsun diyoruz. Onları saygıyla anıyoruz.
Çok teşekkür ederiz hepinize de yavrum.
Sağ olun efendim. Sağ olun.
Allah razı olsun kuzum.
Sağ olun.
Gaziler Günü kutlu olsun. Sağlıklı abilerime Allah yavrularıma nice uzun ömürler versin. Geçmişlerimize de sonsuz rahmet etsin Rabbim.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Duygularınızı çok güzel anlattınız. Allah razı olsun. Evet değerli izleyenler, Sayın Belediye Başkanımız da burada. Merhabalar başkanım.
Merhaba, merhaba.
Bugün Gaziler Günü ve şu anda da Gaziler Derneğimizi ziyaretteyiz.
Evet.
Sizin de birkaç cümleyle duygularınızı alabilir miyim?
Bugün malumunuz olduğu üzere sizlerin de söylediği gibi Gaziler Günümüz. Vatan topraklarını hiçbir çıkar ve menfaat beklemeden cephede ya da düşman hattında yardan serden geçerek canları pahasına mücadele eden, ahirete irtihal etmiş başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk, onun silah arkadaşları ve bugüne kadar ebediyete irtihal etmiş bu vatan toprağının savunucusu, bütün bu memleketin yiğit evlatlarına, vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta kalan gazilerimize, onların ailelerine, o hissiyatı yaşamış bütün memleket insanlarına da Rabbimden hayırlı bir ömür diliyorum. Bu vatan toprakları öyle insanların birkaç sözüyle, birkaç süslü kelimeleriyle kazanılmadı. Bugün buna hep birlikte şahitlik ediyoruz. Bu memlekete Rabbim zor günler yaşatmasın, düşman işgali göstermesin.
Amin.
Bizlere ve çocuklarımıza da hayırlı bir gelecek bırakabilmek için hayırlı işler yapmayı nasip etsin. Biz gazilerimizi, şehitlerimizi ziyaret ettiğimizde, şehitliklerimizde geçmişimizi ve bu toprakların nasıl kazanıldığını hatırlıyoruz. Onlar bizim için çok kıymetli. Tabii maddi şeylerle onları mutlu etme şansımız yok. Ama yanlarında olarak bir nebze de olsa hasbihal ederek biz de hem o günleri yad etmek hem de bu vatan topraklarının ne kadar anlamlı olduğunu anlayabiliyoruz. Bizim için de ayrı bir mutluluk. Bu vesileyle Rabbim bu güzel memlekete bir daha düşman ayağı bastırmasın diyerek
Amin.
Amin başkanım.
sonlandırmak istiyorum. Sizlere de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun.
Güzel dilekleriniz, duygu ve düşünceleriniz için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben şöyle devam ediyorum. Evet, burada da Suat Başkanım var. MHP ilçe başkanımız. Merhabalar başkanım. Sizden de birkaç cümle alabilir miyim?
Gaziler Günümüz kutlu olsun. Tabii gaziler sadece bugünlerde Anmak değil, her gün biz onlarla beraber olmak istiyoruz. Çünkü vatanın savunulmasında onların büyük emekleri var. Onlar daha iyi anlıyor. Biz onları gördükçe biz de neyin nasıl olduğunu daha iyi anlıyoruz. Onun için onlara minnettarız. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Beyim harpteydi iki çocuğuyla tarlalarda.
Öyle mi?
Radyo taşıyor.
Evet, sizi de tanıyalım.
Bizi de tanı işte.
Tanıyalım. İsminizi alabilir miyim?
He, öyle Mürsel Uslu.
Kıbrıs Gazisi. İki çocuğunuz vardı gittiğiniz zaman.
Evet, iki çocuğu vardı. Savaşa gitti. Ben de öyle harekatı.
Bu vatan sizlerle gurur duyuyor. Siz de tabii ki onu birebir yaşadınız.
Evet, ben de eşiyim. Evet, yaşadım.
İki çocukla yolunu gözlediniz.
İki çocukla, evet. Öyle radyo dinliyorduk. Acaba savaş ne oldu? Kesildi mi? <laughs> Şeydi. Öyle kızım yani geçti.
Rabbim bir daha o günleri yaşatmasın diyoruz.
İnşallah. Ben şimdi şurada var ya, kimsenin gözyaşını görmedim. Ben gözyaşıyla durdum orada şurada. Ya.
Kolay değil.
Sağ ol.
Kolay değil. Çok sağ olun.
Evet.
Allah'ım uzun uzun, sağlıklı, mutlu ömürler versin sizlere.
O günleri yaşadım yani.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Evet sevgili izleyenler, Gaziler Derneği'ndeyiz. Burada sevgili başkanımız, CHP ilçe başkanımız Tuğçe Hanım Efendi de burada. Merhabalar Tuğçe Hanım. Bugün anlamlı ve güzel bir gün.
Merhabalar Gülay Hanım.
Duygu seli yaşıyoruz.
Evet.
Sizlerin de birkaç duygularınızı almak istiyorum.
Şehitlerimizin, gazilerimizin ailelerinin bugünü kutlu olsun. Ebediyete intikal eden tüm vatanımız için şehit olanların günü kutlu olsun. Bugün bizim için çok kıymetli, çok değerli, manevi boyutu çok yüksek bir gün. Bugün böyle kutlamayla bitebilecek bir gün değil ama onlar iyi ki varlar. İyi ki bizim için yaşıyorlar. Aileleri buradalar. Hepsinin gözleri dolu dolu. Bu bizi çok mutlu ediyor. İyi ki varlar. Hepsine çok teşekkür ederiz. Sonsuz teşekkürler olsun.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz efendim. Evet sevgili izleyenler, yeni kaymakamımız biliyorsunuz yeni atandı Tosya'ya. Kendileri, onlar da buradalar. Sayın Kaymakamım, hoş geldiniz. Haber 37 gazetesi, ben Gülay Acar. Ben kısa bir canlı yayın açtım buradan. Öncelikle Tosya'mıza hoş geldiniz diyorum. Hayırlı görevler diliyorum sizlere. Kısaca duygularınızı alabilir miyim efendim?
Yani gazilerimize, şehitlerimize minnettarız. Onlar sayesinde biz bu ülkede, bu vatanda rahat rahat yaşıyoruz. Onların emanetini daha ileri taşımak bizim görevimiz. Umarım yeni nesille beraber biz bu bayrağı daha ileriye taşıyacağız. Devlet olarak da gazilerimizin de, şehit yakınlarımızın da her zaman yanındayız. Onların evlatları, kardeşlerimiz, emirlerindeyiz.
Allah razı olsun. Hepsinden minnettarız.
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz Tosya'mıza. Evet sevgili izleyenler, başkanımız burada, AK Parti ilçe başkanımız Hasan Bey.
Öncelikle iyi günler. Vatanımız için kurşunun önüne atlayan, mayına basmak suretiyle bir uzvunu kaybeden bütün gazilerimizin Gaziler Günü'nü kutluyorum. Aynı zamanda şehit olan şehit yakınlarımıza da onlar üzülmesinler. Onlar bugün bizi burada izliyorlar. Biliyoruz ki şehitler ölmez. Dolayısıyla onların da başları sağ olsun. Vatanımız sağ olsun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Emniyet müdürümüz burada. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Gaziler Derneği Başkanımız burada. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Bizler sizleri tanıyoruz ama seyredenler için kendinizi bir tanıtır mısınız?
Evet. Tabii. Ben Galip Yaman, Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dulu Yetimleri Derneği Tosya Başkanıyım. Bugün bizim kahramanların günü, Gaziler Günü. Dolayısıyla burada toplanmış bulunmaktayız. Kahramanlarımızın 19 Eylül 1921 yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de Mareşallik rütbesi aldığı bir gündür. Tabii dolayısıyla bu günde Gaziler Günü de addedilmiştir. O zamandan bu zamana 19 Eylül'de Gaziler Günü'nü kutlamış bulunmaktayız ve kahramanlarımızı anmaktayız. Bugünü herkes için kutluyorum. Gazilerimize Allah'tan şifalar diliyorum.
Efendim ağzınıza yüreğinize sağlık diyorum.
Teşekkür ederim.
Bizler de gazilerimizi kutluyoruz. Şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Bugün gerçekten çok anlamlı bir gün.
Evet.
Tebrik ediyorum sizleri.
Teşekkür ederim.
Şöyle ben, evet sevgili izleyenler, Tosya'da Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği'ni, Tosya temsilciliğini şu anda ziyaret ediyoruz.
Sağ olun.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez diyoruz. Gazilerimizi de kutluyoruz efendim. Evet, burada AK Parti Kadın Kolları Başkanımız Sevgi Hanım da var. Buyurun efendim.
Bugün milli beraberlik ve mücadelenin teminatı olan gazilerimizin 19 Eylül Gaziler Günü'nü kutluyorum. Başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere şehit ve gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Günümüz kutlu olsun inşallah. Sağ olun, teşekkür ederim.
İnşallah diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Evet efendim. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm gazilerimizin Gaziler Günü'nü kutluyoruz. Ve vatan sağ olsun diyoruz. Allah bayrağımızı indirmesin, ezanımızı dindirmesin diyoruz. Efendim sizlere bugün buradan sizler için canlı yayın yaptık. Allah'a emanet olunuz diyoruz. Hoş ve sağlıklı kalınız.